Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annem hamile ve yeni çocuk olacak. Yeni her şey olacak. Alın efendim, çok güzel bir çocuğunuz oldu. Kızım kardeşim ne oldu? Çok tatlı. Hadi tamam anne. Yanlış kapatmadan yapmışım. Kapatmışım, onu konuşmuşum. Örneğin altını bezini değiştireceğiz. Ne yapacağız bilmiyorum. Bunlar ne ya? Bu iki tane almışlar. Ya, yap. Ben geldim. Baba hadi yatmaya gidiyoruz, tamam. Yap. Ah! Arkadaşlar gözü açık uyuyor. Ne kadar garip. <laughs> Aa, hayatım altına yapmış ya. Arkadaşlar bir dakika, ben bir o artık büyüsün. Arkadaşlar bu dursun. Abla, abla, efendim. Beni okula getir. Hayır ama sen daha küçüksün. Küçükler ana sınıfına gitmeli. Ya ama ben... <laughs> Arkadaşlar burada ben de gitmek istiyorum. Hayır, sen daha küçücüksün. Belki ya ama bugün 15 tatil olduğundan seni götürebilirim bir gün. Yay, kardeşler gününde götürebilirim. Öğretmen kardeşler gününde çocuklar kardeşlerinizi getirin dedi. Yani minnacık seni götüremiyordum. Hadi senin yemek vakti. Ya ben artık mama yemekten bıktım ya. Hey, süt içiyorum. Çünkü sen daha küçücüksün.
Anladın mı? Sen olsan annem o zaman yemek yapsın. Benim emzik var kız. Çok emziği takacak. Hadi bakalım. Anne şunu hamburger hazırla. Tamam, hazırlıyorum. Hemen. Bir dakika arkadaşlar. Koskocaman bir şey küçük. Koskocaman. Al bakalım. Onu bunu pişirelim. Öyle. Yani ben zaten yemek yemiyorum. Okulda yiyorum. Ben diyetteyim. Okulda yiyebilirim. Tamam kızım. Ben makarna yerim yani gelince. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Devamını istiyorsanız deyin bir daha gelsin. İkinci bölümünde okula gideceğiz yani tatil bitecek.